Dünyanın dört bir yanında en beklenmedik yerlere gizlenmiş birbirinden değerli hazineler var.
Takipçiler iş başında.
Siz takipçiler o hazineleri korumak uğruna pek çok tehlikeyle yüz yüze geleceksiniz.
Harika.
Hazır olun, macera sizi bekliyor.
Biz hazine takipçileriyiz.
Çok güzel bir kitap.
Kitap Kurdu.
Merhaba Mac.
Bana yardıma gelin. Kütüphanedeyim. Hemen gelin.
Neden? Kitap ayracını mı kaybettin?
Çok daha kötü.
<laughs>
Bir an önce gelin. Zaman geçirmeyin.
Eyvah, durum ciddiye benziyor.
Bence de.
E o zaman gitmeyelim mi?
Aa, böyle diyeceğini biliyordum. Şimdilik hoşça kalın benim güzel kurabiyelerim. Mac. Mac. Aa, Mac.
Hey!
Aa, tamam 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 sakin ol.
Üzgünüm. Her yeri kızılötesi ışınlarla taradım ama onu bulamadım.
Kimi?
Burada bir kitap kurdu var. Üstelik serbest.
Kitap kurdu mu? Hadi ama şaka mı yapıyorsun? <laughs> Benim bildiğim tek kitap kurdu sensin.
<laughs> Evet, dünyadaki herkesten fazla kitap okumuşsundur.
Bu bir böcek çocuklar. Kitap yiyen korkunç bir böcek. Sayfaları yiyip yutuyor. Hiçbir şey bırakmıyor. Bu kütüphane onun için bir açık büfe.
Kayıp Hazineler kitabı.
Kesinlikle. O kitap bütün Faryum'un en değerli kitabı. Yeri doldurulamaz bir eser.
Yani onu bile yiyebilir mi?
Tabii ki. Onun işi bu zaten. O böcek kitap yiyor. Onu mutlaka yakalamalıyız. Hemen. Şimdi.
Takipçiler iş başında.
Takipçiler iş başında.
Evet, nereden başlıyoruz? Nerede tahmin edebiliyor musun?
Bence bir kitabın içindedir. Bir şeyler araştırıyordur.
Böyle şeyler söyleme.
Bu arada Profesör Cat nerede? Ya Bayan F?
Bir kek yarışmasına gittiler Avusturya'ya. Burada tek başımızdayız. Ya o kazanacak ya da biz.
Biraz abartmıyor musun sence?
Hiç abartmıyorum. İşte bu nedenle Kayıp Hazineler kitabını kütüphanenin en güvenli yerine sakladım. Buraya kimse giremez. Ne böcek ne de başka bir şey. Hiç kimse ona sokulamaz.
Harika. Anlattıklarına göre dünyadaki en güvenli yer olsa gerek.
Hemen hemen. Katmandu'nun masasındaki tatlı çekmecesi biraz daha güvenli ama...
<laughs> Güzel. Peki nasıl açılıyor?
Bu kart güvenlik sistemini devre dışı bırakıyor. Kendim tasarladım. Üstelik sadece bir tane kart var.
Sadece bir sorum olacak. Ne zaman oldu bütün bunlar?
Sizi aradıktan sonra. Bu manyetik kartı okuyucuya tutunca yeşil ışık yanıyor. Kapı tam beş saniye açık kalıyor. Sonra da kapanıyor. Hiç kimse beni ve güvenlik sistemimi geçip içeri giremeyecek.
Küçük bir böcek bile mi?
Özellikle de küçük bir böcek.
Acaba bundan emin misin Mac?
Ay, içeri girmiş. Biraz önce girmiş olmalı. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Ah!
Ha, neyse atlattık. Bir şey olmamış. Kitap sağlam.
Peki nereye gitti?
Hiç bilmiyorum. Bulun onu. Gerekirse her kitabın içine bakın.
Aa,
Tarihteki önemli hazine takipçilerinin hayatı. Ha, hakkımda kitap yazdıklarını bilmiyordum.
Hiç anlamıyorum. Bizden nasıl kaçtı? Az önce buradaydı.
E kendisi oldukça küçük. Üstelik kapıyı da açık bıraktık.
O böcek bizimle oyun oynuyor. Ama şunu bilmiyor. Son gülen iyi güler. <laughs> Oh, bu gülmem son gülme değildi. Onu kötü kurdu bulduktan sonra yasaklıyorum.
aslında bana epey şirin göründü. O minik antenlerini gördünüz mü? <laughs>
Kitap kurtları şirin değildir, tamam mı?
Madem öyle diyorsun...
Kitabı senin çantana koyabilir miyiz? Benimkine sığmıyor da. O böcek bir daha bu kitabın yanına yaklaşamayacak. Bunu yapmak için önce beni çiğnemesi gerekir.
Bence o senden çok kitap çiğnemeyi seviyor.
Konuyu değiştirebilir miyiz? Şimdi ne yapacağız?
Ona tuzak kurmalıyız. Hmm. Buldum. Ona asla karşı koyamayacağı bir yiyecek vereceğiz. Hmm. A, mükemmel bir kitap kurdu tuzağı. Hatta ben bile dayanamayıp bunu yiyebilirim. Değil mi?
Mip, hayır!
Aldım.
İkinci plana geçiyoruz.
Umarım birinci plandan daha iyidir.
En sevdiğim çizgi romanın arka sayfası. Bir milyon kez okumuşumdur.
E, bu da benim yazdığım bir kitap. Acaba M I P niye bu kadar şahane?
Ne kadar çok sayfa var öyle.
Bu sadece birinci bölüm. Üstelik birinci cildin birinci bölümü. Sanıyorum ki şu anda dokuzuncu ciltteyim.
Profesör Ket'in çikolatalı kurabiye tarifleri kitabı.
Hayır, yapamazsın.
Merak etme, yedeklerini aldım bile.
Pekala. Kitap kurduna harika bir sandviç yaptık.
Biraz daha marul eklesek mi?
Bence yeterli. Aa, biraz daha turşu ekleyebiliriz. Bol turşu.
Tamam, saklanıp ortaya çıkmasını bekleyelim.
Sonra ne yapacağız?
Onu yakalayacağız. İşte bunlarla.
Canını acıtmayacaksın değil mi?
E, tabii ki acıtmayacağım.
Tamam tamam. Bir an sandım ki kurdu.
Tabii ki hayır. Ben hiç öyle korkunç bir şey yapar mıyım? Sadece onu kütüphaneden çıkarmak istiyorum, o kadar.
Tamam, o zaman herkes iş başına. Şu böceği yakalayalım.
Mac'ten Mo'ya bana konumunu bildir.
Aa, şu anda peynir tarihi bölümündeyim.
Tahmin etmem gerekirdi. Böcekten iz var mı?
Hayır, daha yok. Bence marulu az oldu.
Oh, sen hiç merak etme. Sonunda ortaya çıkacak. Şu an bizimle eğleniyor. Dikkatli ol. Mac'ten Mip'e konumunu bildir. Cevap ver.
Mip.
Oh, merhaba Mac, ne haber?
Ne olsun tatlım, kitap yiyen bir canavarın peşindeyim.
Ah, affedersin, kitabın Borneo'nun Örümcek Maymunları bölümü öyle heyecanlı ki.
Kitap mı okuyorsun? Gözcülük yapman gerekiyordu.
Biliyorum ama burada o kadar çok kitap var ki hepsi de son derece ilgi çekici. Kitap okuma konusunu tekrar düşünmem lazım. Burnumuzun dibinde bu kadar çok bilgi olduğuna inanamıyorum. Burada resmen bir hazine yatıyor.
E tabii ki burası bir kütüphane. Neden buraya daha sık gelmiyorsun? Eline bir fincan sıcak kakao alıp dizlerine de yumuşak bir battaniye örterek bütün gün kitap okuyabilirsin.
Evet, galiba seni anlamaya başlıyorum Mac.
Güzel, işinin başına dön.
Ha? Sahi sen neredesin?
Böceklerle ilgili bölüme bakacağım. Düşmanımı tanıyorum.
Oh. Hmm.
Ne ilginç. Bu kadar çok peynir çeşidi olduğunu bilmiyordum. Gorgonzola, Gouda, Gruyere. Sanki yabancı yerlerin adlarına benziyor.
Hı? Hı? Mip, Mo, böcek harekete geçti.
Oh.
Neden hiçbirini yemiyor?
Ne yapsın? O kadar fazla seçenek var ki.
Bu bekleyişe dayanamıyorum.
Tek diyeceğim kesinlikle hiçbir şey yemiyor.
Belki de yanlış böceği yakaladık.
Evet, belki bu ufaklık iyidir ve kitap yemeyi bırakmıştır.
Kitap yemeyen kitap kurdu diye bir şey olamaz. Kitap kurtları değişemez. Bu onların doğasında var. Sözüme güvenin çocuklar. Bu o böcek.
Ama Profesör Katmandu değişti.
Yani tehlikeyi göze alıp onu Kayıp Hazineler kitabıyla baş başa bırakmaya hazır mısın? Bunu mu söylüyorsun?
Bence önce onunla konuşmalıyız.
Şimdi buna zaman yok. Önce kitaplardan uzaklaştıralım. Sonra konuşuruz. Elimizden kaçmadan harekete geçelim. Hadi.
Aa!
Yakala.
İşe bak, amma da hızlıymış. Geldi, hayran olma. Ha?
Afrika'nın üstünde.
Oh la la, Fransa'da.
seksen gün yerine otuz saniyede dünya turu.
İrlanda'da
Ee, olacak iş değil.
Ha?
bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Gel hadi. Sakın korkma. Hadi avucuma gel. Yakaladım. Nasıl? Olamaz. Yine beni atlattı. Siz çantayı koruyun. Böcek içinde.
Ha?
Tamam, sen burada kal. Burası güvenli. Hah. Hayır, hayır.
Ha?
Ha, ha, ha.
Yapma, yapma. Sakın onu yeme lütfen. Böcek o kadar kurnaz ki.
Nasıl yaptı bunu?
Galiba giriş kartımı almış.
Hiç sanmıyorum. Bence sen yere düşürdün.
Düşürmedim. Hem niye kitap kurdunu savunuyorsun ki sen?
Çünkü henüz hiçbir kitabı yemedi.
Biraz sessiz olur musunuz?
Ha?
Kitap okumaya çalışıyorum.
Ha? Ne?
Ha?
İçeri ses sistemi mi kurdun?
Ha, ben, ben...
Gördün mü? Kitapları yemek istemiyor. Sadece okumak istiyor zavallı. Tıpkı senin gibi Mac.
Meğer onu duyamıyormuşuz.
Yani o da bir kitap dostu mu? Ben yaptıklarıma inanamıyorum. Aklım neredeydi acaba?
Bilemem ama yerinde olmadığı belli.
Kitabı kapağına bakarak yargılama.
Ha? Yeni bir sayfa açalım mı? Ben Mac. Yüzüne kitap kapattığım için özür dilerim. Bu kitap çok iyidir. Bayılıyorum. Senin en sevdiğin kitap ne? Bir türlü elinden bırakamadığın?
Pet adında bir fare. Küçükken geceleri annem okurdu. Sonra da ben okudum.
Ya senin mi? Ah, kitabı mı yiyorsun sen?
<laughs> Hayır, arasındaki kırıntıları. Herhalde bunu en son Profesör Katman'da okumuş. Ne yapayım canım, saatlerdir tatlı çekiyor. E, siz de ister misiniz?
Peki ya senin? Senin en sevdiğin kitap ne?
Aa, o kadar çok var ki işlerinden birini seçmem zor.
Güzel cevap.
Takipçiler, ne kadar güzel bir manzara.
Kitap okumak harikaymış profesör.
Gerçekten de öyle sevgili Mip. Bu konuda söylemek istediğim birkaç şey olabilir. Hatta biliyor musun, son okuduğum kitapta...
Kaptan Kedicik ve Kedi Otu Sarayı'nın esrarı.
Ah evet, nereden bildin? Ah Sir Albert, sonunda benim alçak gönüllü kütüphanemi ziyarete gelmenize sevindim.
Çok zengin bir kütüphane sevgili Cat. Takipçilerin de çok iyi. Tam kitap okunacak bir gün. Tam anlamıyla harika. Daha güzel zaman geçiremezdim.
Oo, çok memnun oldum. Size kitap kurtlarıyla ilgili komik bir şey söyleyeyim. Pek çok kimse kurtların kitaplara zarar verdiğini sanır. Oysa işin aslı...
Kitap kurtları kitapları okumaya bayılır. Evet, bunu öğrendik.
Biz yokken çok şey öğrenmişsiniz. Hepsi de yararlı şeyler.
Ne bekliyordunuz ki profesör? Bütün günü kütüphanede geçirdik. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar, çocuklar hala izliyor mu?
Evet.
<laughs>
Hala izliyorlar.